Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle videonun da isminde gördüğünüz gibi Clash of Clans klan savaşları hakkında. Daha doğrusu bundan sonra bu şekilde seri atacağım. Ya bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor, klan savaşlarına teker teker klanlarla ilgili atacağım. Mesela örnek veriyorum şu an. Şu anki attığım klan mesela örnek veriyorum. En son savaştığımız klan. Ben şunu da açarsam tamam. Evet, en son savaştığımız klan, gördüğünüz videonun isminde gördüğünüz gibi şu klan. Berabere kaldık 60-60. 2 günde bir klan savaşı serisi atacağım ve 2 günde bir son savaşı da izlemiş olacaksınız siz. Klan hakkında detaylara girecek olursak 60-60, 20'ye 20'ye bir savaştı. Gördüğünüz gibi %100'lük bir yıkım oranı var. Şimdi %100'lük yıkım oranı olması için ya çok iyi savaşmanız gerekiyor ya da köy tasarımlarınız veya köy tasarımları kötü olabilir veya köylerinizin seviyesi düşük olabilir. Çok düşük bir seviye köyümüz yoktu aslında. Rakipte de aynı şekilde çok düşük bir seviye yoktu. Bunun sebebi herkes iyi saldırdı, öyle söyledim. Genellikle bizim klanda farklı farklı saldırı türleri olsa da örnek veriyorum. Cadı olabilir. Cadı saldırısı işte belediye binası 13, 14, 15, 16, 16 demeyeyim de daha henüz gelmedi. İşte belediye binası 12, 13, 14 ve 15 yoğunlukla saldırıların nasıl yapıldığını görebilirsiniz farklı saldırı olarak. Bizim klandaki tek amacımız da aslında farklı şekilde düzgün saldırılar görmek. Bunu da hedefliyoruz. Bakalım inşallah geliştireceğiz. Şimdi kahramanların seviyesi de çok önemli. Askerlerin seviyesi de çok önemli. Yeni gelen güncellemeler, işte kahraman özellikleri falan filan bayağı önemli şeyler. Şimdi tek tek hızlı hızlı, tek tek demeyeyim de hızlı hızlı bir savaşlara bakalım. Öncelikle rakibe birinci saldırımız. Bizim birincimiz Anıl. Uzun süredir oynadığım bir arkadaşım zaten. Rakip birinciye saldıracak. Şimdi şu alev atıcı gördüğünüz gibi bayağı güçlü bir şey. Göreceksiniz zaten. Ben bu sırada bu tekrar izlemedim. Sizinle birlikte izliyorum. 3 tane de koruyucu yürüyüş yapılıyor ve aynı zamanda da şu küçük küçük şeyi var. Hayvanı var. Artık neyse ismi aklıma gelmedi.
Evet, alttan gördüğünüz gibi alev atıcı ilerliyor. Havan aynı zamanda alev atıcıya vuruyor mesafesinde olduğu için. Ama hemen o da kırıldı zaten. Çok fazla can olmadığı için. Üst taraftan Warden, alt taraftan alev atıcı devam ediyor. Arkasından da bir tane büyücü eşlik ediyor ki oradaki yapıları kırabilmesi için. Alev atıcının yine canı duruyor bayağı. Aynı zamanda da duvarları kırıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani alev atıcı bayağı güçlü bir adı nedir? Araç diyelim. Bunun bir adı vardı, şimdi aklıma gelmedi. Evet, orta taraftan da bu sırada yeti ve atıcı cadılar giriyor. Orada bayağı bir hasar aldı her şey. Zehir büyüsü kullanıldı. Orta tarafta bir atlama büyüsü var. Ve özellik Warden'ın, koruyucunun özelliği basıldı. Çünkü çok fazla vuran asker var. Koruyucunuzun özelliği uzun sürüyorsa gerçekten çok faydalı böyle savaşlarda. Evet, ortada yine bir dondurma atıldı. Gördüğünüz gibi köyde çok fazla bir şey kalmadı ve kaleden alev atıcıdan çıkan biniciler de yine devam ediyor derken belediye binasına gitmiş, şanssızlık olmuş. Evet, üst taraftan da yarası büyüleri bırakıldı. Aynı zamanda da yarasa büyüsü var. Evet, yarasa büyüleri dondurma olmadığı için şu an büyücü kulelerinden hasar yiyebilir derken hızlı bir şekilde onları da yıkmış oldu. Çünkü koruyucunun özelliği var. Koruyucunun gördüğünüz gibi pasif özelliği bayağı iyi. Öfke veriyor etrafındakilere. Bayağı faydalı. Evet, gördüğünüz gibi ordu şu şekilde. 7 tane atıcı, 3 tane cadı, 7 tane yeti ve kahramanlar ve yarasa büyüsü çok etkili bu sırada. Yarasa büyüsünü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle süre sıkıntısı çekiyorsanız da birebir. Temizlik için çok hızlı. Şimdi ikinci olan saldırımızı izleteceğim. İkinci olan saldırımızda Darius saldırıyor. Darius hibrit saldırısı yapıyor. Belediye binası 13'e. Evet, bebek ejder aşağı taraftan kullanıldı. Yine bir üst taraftan da yine aynı şekilde bebek ejder ve kraliçe yürüyüşü geliyor. Bir tane atlama büyüsü var. Atlama büyüsü büyük ihtimalle şu, evet, burada kullanılıyor. Ve de alev atıcı var mı? Alev atıcımız da var. Alev atıcı nerede kullanıldı? Aşağıda mı kullanıldı? Evet. Alt taraftan alev atıcı, üst taraftan kraliçe ilerliyor. Burada bir büyü kullanıldı. Öfke büyüsü kraliçe için. Çünkü 3 tane 2 cehennem ve bir belediye binası var. Ayrıyeten de gördüğünüz gibi baya baya savunmalar geliyor. Burada Klan Kalesi ve Kaya Saçarlar vurmaya başladı.
Orada bayağı bir karmaşıklık var. Evet, orada tekrar bir öfke atıldı. Rakip kraliçe öldürüldü. Şifacılar ölecek derken cehennemi alıyor mu kraliçe? Evet, iki cehennemi de alıp ölüyor. Daha fazla devam edemiyor çünkü çok fazla hasar veren askerler var. Savunmalar var. Evet, şimdi alt taraftan kral gönderildi. Alev atıcı bu sırada hala devam ediyor. Sol taraftan da gördüğünüz gibi hibrit saldırısı başladı. Hibrit saldırısında da yine madenci eşlik ediyor. Koruyucunun özelliği basıldı. Orta tarafta bir şifa kullanılabilir bence. Evet, bir tane şifa geldi orada. Güzel bir şifa bu sırada. Üst grup çok fazla güçlü değil. Alt grup daha fazla olduğu için alt tarafı kullanılıyor büyük ihtimalle. Evet, biniciler devam ediyor. Üst taraftan da iki tane balon atılmış desteklemesi için, temizliğin daha hızlı olması için. Ve kaleden çıkan, klan kalesinden çıkan, yani alev atıcıdan çıkan biniciler de arkasından gelmeye devam ediyor ve koruyucunun, pardon, şampiyonun özelliği de hala kullanılmamış durumda. Bu ekipte gördüğünüz gibi 15 binici, 14 tane madenci ve klan kalesindeki biniciler var. Yine iyi bir şekilde 3 yıldız gelmiş. Üçüncü saldırı izleyelim. Yine Darius. Hibrit saldırısı ise geçeceğim hızlıca. Başka saldırılara bakacağım. Osmanlı'nın saldırısı var. Bu aslında benim saldırım. Arkadaşın hesabına saldırmıştım. Yeti, Golem ve Cadı saldırısı ve ardından da bir tomruk var. 3 tane de yarasa büyümüz var. Burada evet askerleri güçlendirme kullandım çünkü golemin seviyesi çok düşüktü. 3 tane farklı noktadan aynı taraftan fakat 3 ayrı kısımdan golemi yolladım. Golemi yolladıktan sonra arkasından tomruk attım orta taraftan. Sağlı sollu ve ortalı koridor açacak şekilde ilerledim. İlerlemeye çalıştım. Burada klan kalesi çıkıyor. Klan kalesine zehir büyüsü attım. Dondurma yollamaya gerek duymadım. Dondurmayı büyük ihtimalle belediye binası için kullanacağım. Evet, belediye binası için kullandım. Ardından oraya bir öfke yolladım. Belediye binasını daha hızlı alabilmek için ve ikinci öfkeyi de yolladım.
Evet, köyün ortası gördüğünüz gibi bayağı yok oldu. Ve sol taraftan da yarasa büyüsü attım. Bu taraftan daha iyi ilerleyebilmek için. Evet, iki tane dondurmam var. Bir tane dondurmayı buraya attım. Yarasa büyüleri ilerliyor. Şurada gördüğünüz gibi büyücü kulesi var. Büyücü kulesine de hemen bir yarasa büyüsü. Evet, dondurma büyüsü attım yarasadan ölmemesi için. Geriye kalan 3 tane Tesla'mız kaldı. Onlar da rahat bir şekilde yarasa büyüsü sayesinde alınıyor ve temizlik kalıyor bir tek. Temizlik de kolay olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 yıldız. Yarasa büyüsünün avantajı çok fazla kullanmanızı tavsiye ederim. Beşinciye bir saldırı. Yine hibrit saldırısı büyük ihtimal. Evet, hibrit saldırısı. Darkseid ile Darius'un hesabı bu sırada. Haberiniz olsun. Evet, burada yok edici Furkan'ın bir saldırısı var. Furkan'ın saldırısını henüz izlemedim. Burada da bir hibrit saldırısı var. Fakat Furkan'ın saldırısı biraz daha farklı olur diye düşünüyorum. Alt taraftan bir yeti bir büyücü atıldı. Üst taraftan da bebek ejder kullanıldı. Evet, bir tane süper duvar yıkıcımız var. Buradan kraliçe girebilir içeri. Yanlış düşünmüyorsam. Evet, kraliçeyi oradan yol açtı arkadaşlar. Şifacı ile kraliçeyi yürütmeye başladım. Önünde de bir tane balon yolluyor ki önündeki güdümlü veya başka bir hava bombasını tetikleyip şifacılara gelmemesi için. Evet, klan kalesi burada çıktı gördüğünüz gibi. İki tane ejder var. Ejderlere zehir büyüsü kullanıldı. Evet, şimdi bir öfke daha duruyor. Kaya saçları da alacak orada. Köyün etrafında uçan kışla mı kullanılmış? Evet, uçan kışla kullanılmış. Köyün bu tarafını bayağı gördüğünüz gibi kraliçeyi de yok etti. Üst taraftan da kraliçe şey pardon kral ve uçan kışla yollandı. Şurada da duvarlar kırılmış gördüğünüz gibi. Oradan da kralı girip bayağı bir etkili olacak diye düşünüyorum. Fakat köyün şurasında 3 tane bina kalmış sağ tarafında. Bunlar biraz ordunun kaymasına sebep olabilir. Hibrit saldırısına böyle bölümler bırakmamaya çalışın arkadaşlar. Orta tarafta öfke kullanıldı. Hibrit biniciler ve madenciler. Gördüğünüz gibi madenciler sağ tarafa gitti. Tekrarını izlemedim halde biliyorum. Çünkü madenciler böyle saçma sapan yerlere gitmeyi seviyor. Belediye binası hala duruyor. Biniciler çok dağıldı. Kahramanlar Kahramanların özelliği duruyordu. Kraliçenin şu an duruyor. Evet, kahramanlar çok önemli bu sırada. Kahramanlar gördüğünüz gibi köyün alınmasında büyük bir rol oynuyor. Üst taraftan uçan kışlanın büyücüleri temizlik yapmaya devam ediyor. Kalan madenciler, ayrılan madenciler ekibe yeni dahil olduğu için yeni yıkım sağlıyor. Oysa ki binicilerle birlikte yıkım sağlasaydı daha az binici ölümü gerçekleşebilirdi. Çünkü destekleyici bir saldırı oldu. Yani birlikte o hareket etmesi önemli. Şimdi biniciler savunmaya gidiyor. Madenciler de önüne gelen binalara gidiyor. Birlikte gitmesi her zaman daha faydalı diye düşünüyorum. Evet, burada şimdi 14 cadı, 3 golem ve tomruk saldırısı var. Yıldırım ve deprem büyüsü de kullanılmış. Evet, rakibin bu savaşta bize kullandığı taktiğin %100'ü bu şekildeydi bu sırada. Yıldırım ve deprem büyüsü. Cehennem kuleleri alınıyor ve az önce atılan yıldırımlarla da kraliçe pasif duruma getirildi. 3 tane golem atıldı. Bir bölgeden 3 taraftan. Bir taraftan 3 bölgeden diyeyim daha doğrusu. Gördüğünüz gibi Tomruk orta taraftan oynuyor. Arkasında cadılar devam ediyor. Klan kalesi şimdi kaleye yeni çıktı. Zehir büyüsü yok galiba. Evet, zehir büyüsü yok. Gerek duymadı herhalde. Neyse kraliçe içeride. Tomruk neredeyse kırıldı, kırılacak derken kırıldı. Tomruk'taki yetiler de direkt olarak belediye binasına gidiyor. Burada belki Warden'ın özelliği kullanılabilir. Derken kullanıldı. Geriye kalan çok fazla bir savunma yok. Gördüğünüz gibi koridorlar açık. Soldan bir cadı ilerliyor. 3 cadı ilerliyor pardon. Bir de öfkemiz var. Evet, öfkeyi sağ tarafa kullandı. Daha çok hızlanması için. Gördüğünüz gibi üst tarafta da 4 tane Tesla çıktı. Bunlarda da çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum. O da bayağı iskelet ilerlemeye devam ediyor. Şurada özellikle. O kadar iskeleti durdurabilecek bir tek bombalar herhalde. Bayağı iskelet var çünkü orada.
Evet, Anıl'ın ikinci hesabıydı bu da. Anıl'ın ikinci hesabında da yine farklı bir saldırı izlemiş olduk. Eline sağlık Anıl. Bir sonraki saldırıya geçeceğim derken yine Anıl'ın saldırısı var. Bunu geçiyorum. Burada benim saldırım var. Elektro ejder ve kraliçe yürüyüşü olan bir saldırı. Ve aynı zamanda da alev atıcımız var. Yine farklı bir saldırı türü. Dediğim gibi şu anki rakip klanımız 60 yıldız yaptı. Gerçekten bravo. 60 yıldız yaptı fakat saldırıların çoğu aynı. Örnek olarak bir tane göstereceğim. Güzel saldırı türü. Biz de kullanıyoruz bu sırada. Zaten Anıl az önce kullandı. Mesela Golem, Cadı ve Tomruk. Aynı zamanda da Yıldırım ve Depremli. Güzel bir saldırı türü ama farklı saldırı türlerini bilmek de her zaman da avantaj sağlar. Çünkü her düzen her saldırıya uymuyor arkadaşlar. Bu da aklınızda dursun. Şimdi sağ taraftan kraliçeyi oynatıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı iyi bir şekilde ilerliyor. Oradan o şekilde gidip Klan Kalesi ve kraliçeyi de öldürebilir. Orada hemen öfke kullandım kraliçeyi alması, hızlı bir şekilde alması için. Alev atıcı da hasar yemeden hala devam ediyor derken belediye binası vurmaya başladı. Evet, şimdi Klan Kalesi çıktı. Klan Kalesi'ne zehir büyüsü kullanıldı. Dondurma kullanıldı. Kraliçe temizlemeye devam ediyor. Alev atıcı da sol taraftan devam ediyor. Alev atıcıda şöyle bir pasiflik var arkadaşlar. Eğer aklınızdan süreyi çıkartırsanız çok büyük problemler yaşarsınız. Yani aklınızda süre olsun çünkü alev atıcı yakalarsa çok fazla süre yiyor. Şimdi köyün gördüğünüz gibi zaten %55'ine geldi. Henüz saldırı başlamadan. %55'inde de gördüğünüz gibi kraliçe ve alev atıcı hala devam ediyor. Burada üst taraftan elektro ejderleri yolladım aşağı tarafa ilerlemesi için. Evet, bir dondurma ve bir öfke büyü duruyor ve hala alev atıcı duruyor arkadaşlar. Bunu da görüyorsunuz. Alev atıcı saldırının son kısmında açıldı ve içinden de bir ekstra elektro ejder. Alev atıcı büyük ihtimalle köyün %30'unu falan almıştır. Evet, geri kalanda da temizlik var zaten. %100 gelen bir saldırı yine. Güzel bir saldırı, öneriyorum. Kesinlikle uygulayın. Elektro, ejder ve kraliçe yürüyüşü. Şimdi Derks'in burada yine bir saldırısı var. Yine Hibrit saldırısı olduğu için göstermeyeceğim. Anıl'ın ikinci hesabı yine. Burada da yine bir golem yok mu? Golemsiz bir saldırı var. Bunu izleyeceğim arkadaşlar. İlginç buldum. Ve de yıldırım ve deprem büyüsü de yok. Sadece cadı var. Aa, şey bu. Queen Walk değil. Yani kraliçe yürümüyor. İki taraftan da cadı şifacı destekli ilerliyor. Ortadan da büyük ihtimalle kral, kraliçe ve tomruk girecek. Aynı zamanda da orta kısımda da bir kraliçe yoğunluğu olacak. Pardon, cadı yoğunluğu olacak. Çok eskiden bu şekilde saldırıyorduk da son zamanlarda unuttum. Güzel bir saldırı yine. Etrafta gördüğünüz gibi şifacılarla destekleniyor cadılar. Ortadan da büyülerle yine destekleniyor. Cadılar ortadan da yüklü bir şekilde saldırılıyor. Burada da zehir büyüsü kullanıldı. Dondurma büyüleri geldi. Kral kraliçe ortada. Warden'ın koruyucunun özelliği hala duruyor. Şu an kullanılabilir. Birazcık erken kullanılsaydı belki kral da faydalanabilirdi. Ama yine de zaten köy belediye binası 10.000 olduğu için çok fazla zorlanılacak bir köy değil. Atıcılar gördüğünüz gibi bayağı fazla damage veriyor, hasar veriyor. Evet, köyün de gördüğünüz gibi üst tarafında bir hafif ordu var, savunma var. Ama gördüğünüz gibi ordu zaten başlı başına duruyor. Kraliçenin özelliği bile duruyor. Buradan da 3 yıldız geldi. Güzel bir saldırı. Evet, Darks'ın bir saldırısı var. Yine madenci mi? Madenci. Madenci saldırısını izletmiyorum arkadaşlar. Sıkıcı. Sıkıcı değil. Çok zevkli ama farklı saldırı izletmeye çalışıyorum. Evet, belediye binası 10 saldırısı. Bu da yine benim hesabım. Belediye binası 10'da farklı bir saldırı göstereceğim. Evet, soldan bir tane golem attım. Arkasından büyücü attım. Derken köşeden bir tane Tesla çıktı. Onu bir tane binici de aldıktan sonra sağdan bir tane golem attım. Arkasına yine 3 tane büyücü attım temizlemesi için. Ortadan da cadılar ve tomruk. Aynı zamanda da kraliçeyi yolladım.
Zehir büyüsü kullandım. Zehir büyüsü kullandıktan sonra dondurma atmış mıyım? Evet, dondurma kullanıldı. Ondan sonra evet, şu tomruktan çıkan atıcılar bu sıralar arkadaşlar. 5 tane. Belediye binası 10 olan çok fazla oyuncu yoktur büyük ihtimalle. Ben anlatıyorum ama. Köyün ortasında atıcılar eğer klan kalenizden çıkarsa, yani tomruktan çıkarsa örnek veriyorum. Öfke ve şifa attığınızda şöyle bir olayla karşılaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi köyün ortasını yok ediyorlar. Şifa büyüsü öldürmüyor. Öfke büyüsü de bayağı fazla vurduruyor. Evet, gördüğünüz gibi atıcılar zaten sadece bunlara değil aynı zamanda arka kısımlarda vurduğu için bayağı bir hasar veriyor. Ardından da binicilerle destekliyorum saldırıyı. Gördüğünüz gibi zaten biniciler olmasa bile köyün neredeyse hepsi alındı. Belediye binası 10 zaten biliyorsunuzdur. Çok zor değil. Evet, aşağı kısımlarda çok fazla izletmem gereken saldırı yok. Rakip saldırıyı izlettim arkadaşlar. İkinci sıradaki bizim dördüncü sıradaki savunmamıza saldırdı. Bu şekilde bir orduları var. Dediğim gibi o 20 tane köyün 19'unu bu orduyla yıktılar. Gerçekten bu saldırıyı iyi yapıyorlar. Alışmışlar ve uygulamada da hiç hata görmedim. Gördüğünüz gibi cehennem büyüleri yıkılıyor. Aynı zamanda sağındaki ve solundaki savunmalar da bayağı hasar yiyor. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane golem atıldı. Ortadan tomruk atılacak büyük ihtimalle. Nerede bu sırada? Ha, tomruk geri geliyor. Ve şimdi bizim klan kalesi çıktı arkadaşlar. 3 tane süper minyon. Ya burada kahraman gücü çok önemli. Gördüğünüz gibi.
Evet, belediye binası yıkıldı. Aslında çok fazla bir ordusu yok rakibin ama dediğim gibi kahraman gücü çok önemli. Kral ve kraliçe 80 seviye, koruyucu 55 ve şampiyonlar 30 seviye. Hani bu zaten köyün yarısına bedel yani, öyle söyleyeyim. Ölümsüz bir kadro. Gördüğünüz gibi yani çok da kolay olmayan bir saldırı. Bu saldıran ordu kampı 14, belediye binası 14 ordu kampı. Saldırdığı köy belediye binası 13 arkadaşlar. Bu şekilde bir saldırı çekti. Dediğim gibi çoğu saldırı da buna benzer zaten. Güzel saldırıydı, fena değil. Biz de o saldırıya biraz daha yönelebiliriz aslında. Güzel saldırı türü, beğeniyorum. Bu videoluk diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Klan Savaşı'nı izlettim. İzletmeye çalıştım. Bununla ilgili yine video gelecek gelecekte. Örnek veriyorum. Şu anki mesela savaşımız Steel the Boss diye bir tane klan geldi. Bunu da savaş bittikten hemen sonra tekrar sizinle paylaşmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. 25-30 dakikalık bir video süresi olacak. Daha farklı içerikler de çekmeye çalışacağım. Kanalı takip ederseniz sevinirim. Yorum yapın, beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda Clash of Clans'taki klanımıza katılıp bizimle birlikte rakiplerimize karşı savaşabilirsiniz. Discord linkte açıklamada mevcut. Diyeceklerim bu kadar. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.